You can't bury, you can't bury me. You don't love or not. I'm still broken in the gutter. It's just me on my side. But I leave you with the shudder.
Garen oynayacağım ya. Şöyle. Savaşma. Şöyle. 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 İşte A P yok.
Kılıcım da tüfeğim de.
Vur çık, vur çık, vur çık, vur çık. Kestim ben bunu. Şu an ölü bu. Benim ekranımda ölü.
So certain that I didn't go through it, just like you did. What makes you convinced?
Adam nasıl dört oldu, ben üçüm?
It takes me
Tutuşturum yok, onun var, tamam. Bunu unutmayalım.
Even exterior. Do you know the work it takes to have this attitude? I watch out to breathe, 'cause that's so much easier. I will exercise restraint to find a better you.
Canına bak adamın ya. Tutuşturu ve E'si var diye girmiyorum şu an. Benim yok diye. Aslında aa, çarpı atabilsen teleport atardım ha. Totemde yok ki bak, teleport atacağım bir. Aa, burada varmış. Lan. İyi, ölmedim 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 ölmedim. <laughs> Kilide bilerek şeye saldı. Hadi be, cana bak. Birini kestim de. Evet. Şöyle.
I just need this to be real. I don't need no fairy tale. You don't need to kill a dragon for me. Ooh, I don't need no fairy tale. You don't need to be charming to me.
Kestiniz onu. Ejder'e girin. Ejder'e gir, ejdere, ejdere. Sen ejdere gir. Ejdere gir. Siz ejdere girin, ben onu keseceğim. Bu beni bilmiyor.
Ooh, I don't need no fairy
Tarayıcı almam lazım.
tale.
Şuna, şuna.
Get me out
Kimse öldürmesin diye attım. Çık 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 çık.
truth to lies. Gotta get up, stop wasting.
Zorlama, zorlama. Burayı zorlama, zorlama. Luz bura, A D C'miz yok. Şöyle üstüne yürüyeyim de fokus üstüme alayım. Ya
Just to find some.
ne yaptı bu şimdi? Aldınız o kuleyi, aldınız. Aha. Azıcık açılırsa keserim bunu. Neyse. Bot kulesini almamız lazım. Tamam. Çek üstten. Çek bana.
I've been fighting this world on my own, feeling my broken bones. I've been sitting on my own throne, but
Baba Dodge mekanik ya.
you got the same type of energy we could
Dodge mekanik gördün mü Dodge'ları? Bana oynuyorlar. Tamam ejder ejder ejder. Bana oynuyorlar salaklar. Dur buraya atlasın ha, tamam. Çok word çok word. Şimdi baron alabiliriz. Aha. Şimdi baron alalım. Lux'ları da yok. Çık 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 çık, zorlama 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 zorlama. Zorlama, göründük, zorlama. Göründük. Şey gelip Ezreal gelip bir Q atacak şimdi. Ben pusuyorum. Canım iyice doldu. Bana oynuyor ya. Bana skill tutturmaya çalışıyor. Tutturamazsın sen bana skill. Boşuna. V P çok güzeldi. E şimdi karşı tarafı... Aha. Burada kim var? Nereye kaçtın Hecarim? Ben kuşların dönüyorum, sen botu it. Boşuna bekliyorsunuz. Botu itseniz daha var. Tarayıcınız var mı? Kimsede tarayıcı yok. Bize çek, bize çek, bize çek. Bu tarafa çek. Bu tarafa çek. Tamam. Ben botun kulesini açmaya gidiyorum.
And everything changes. Where will I go? Will you be? Where will I know?
Geliyorum. <clears throat>
How do you
Solo rap. Solo niye rap ya? Adam oynadı. Zorlama, zorlama, zorlama. Zorlama, belli adamın arkası olduğu belli. Ömer. Boşuna zorluyorsunuz şu an. Ne yapıyorsunuz ki yani? Surprise.
Still my heart the moment I laid eyes on it.
Anilina. Hacı düz, düz vuruşa saldım. Geldim, geldim, geldim. Gel, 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 gel. Gel, gel, baron, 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 baron. Baron, şu an baron, şu an baron. Oradan gidersen adam kaçabilir. Arkasından gideceksin. Geldim. Vallahi E'ye ölüyor. <laughs> Ben bir şey yapmıyorum. <laughs> Ömer girersen teleport atarım. De ölme yani teleport atacağım diye. Sana girdiler diye teleport attım ha. Pentam var, pentam var, pentam var. Ya
This life that I'm in is too big.
F F verdiren Garen. Bu da video.